Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle pil ömrü nasıl uzatılır onu göstereceğim. birinci. Ekran parlaklığını azaltın. Ekran parlaklığını düşürmek, pil ömrünü önemli ölçüde uzatabilir. Telefonunuzun ayarlarında veya hızlı ayarlar menüsünde parlaklığı azaltın. ikinci. Arka planda çalışan uygulamaları kapatın. Arka planda gereksiz yere çalışan uygulamaları kapatın. Bunlar, pil ömrünü gereksiz yere tüketen başlıca faktörlerden biridir. Çalışmayan uygulamaları kapatmak için nedimeleştirme özelliğini kullanabilirsiniz. Üçüncü. Güç tasarrufu modunu kullanın. Telefonunuzun güç tasarrufu modunu etkinleştirerek pil ömrünü uzatabilirsiniz. Bu mod, bazı arka planda çalışan işlevleri devre dışı bırakarak pil ömrünü artırır. Dördüncü. Enerjiyi tüketen uygulamaları kontrol edin. Telefonunuzun ayarlarında hangi uygulamaların daha fazla enerji tükettiğini kontrol edin. Gereksiz olanları kapatın veya kısıtlayın. Beşinci. Telefonu düzenli olarak şarj edin. Telefonunuzu düzenli olarak ve tamamen şarj etmeye özen gösterin. Ayrıca, aşırı şarj etmekten kaçının, çünkü bu pilin ömrünü kısaltabilir. Bu tarz içerikler için kanalıma abone olun.